Bu ülkeye benzeyen coğrafyası böyle olan bir ülke daha var mı yeryüzünde? Var. Adı ne? Eski adı Endülüs, şimdiki adı İspanya. Oraya giriş nasıl oldu ve bize giriş nasıl oldu? 1071 Sultan Alparslan Malazgirt'te cuma namazını kılıyor. Bembeyaz elbisesiyle atının üzerinden inip secdeye kapanıyor. Askerlerim, emir nefer yok. Hepimiz Allah yolunun yolcusuyuz. Ya Rabbi, senin rızan için yola çıkıyorum. Sadıksan muvaffak et, sadık değilsen beni kahret diyor. Ne kadar askeri? 50 bin. Romen Diyojen'inki 200 bin. Kim galip? 50 binlik ordusuyla 200 binlik Romen Diyojen ordusuna galip. Anadolu'nun kapıları milletimize böyle açıldı. Yaratana tazim, yaratılmışa şefkati sembolleştiren eserlerle Anadolu coğrafyasını biz vatan haline getirdik. Evliya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer, bir yıkık türbesi üstüne Mevla titrer. Şimdi bakın İspanya'ya giriş nasıl oldu? Tarık İbni Ziyad oraya girdi, askerlerim, emir nefer yok, hepimiz Allah yolunun yolcularıyız. Gemileri yaptı, yaktım. Ya geriye giderseniz deniz, ileri giderseniz düşman. İstiyorum ki buraya ezan seslerini hakim kılın. Nitekim öyle oldu. Ve 750-800 sene orada medeniyetler kuruldu. Sonra ne oldu? İçki, işret, fuhuş, ihtilaf, sen ben davası ve sonra Ferdinand Haçlı ordularını topladı, geldi. Musa el-Kazan da 50 kişiyle karşı koymak istediyse de onlar da şehit oldular. Son devlet başkanı Musa el-Kazan anasıyla birlikte kaçarken, son devlet başkanı anasıyla birlikte kaçarken yüksek bir tepeden şöyle Kurtuba camisinin üzerine haç asıldığını görünce, ne de olsa insan, ne de olsa Müslüman, Allahu Ekber diyerek ağladı. Anası da şu tarihi sözü söyledi. Ağla hain ağla, ağla zalim ağla. Erkekler gibi kutsal değerlerini korumasını bilmeyenlere kadınlar gibi ağlamak yakışacak, ağlamak da ölmek de pis vücudun kurtarmayacak ve vatan topraklarını kirletmeye devam edecek. Bakın üç tarafı denizle çevrili, aşkla girildi, imanla imar edildi ama işretle, fuhuşla, sen ben kavgası ile Endülüs defteri kapandı.
Bu bizim güzel yurdumuz, Anadolu'muz, aşkla, imanla imar ettik bu güzel vatan coğrafyasını. Perdenin sonu benzemesin diyorum. O yüzden elin oğlunun tahriklerine kulak asmamalı ve saflarımızı biz sıklaştırmalıyız. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Parçalanıp bölünmeden Allah'ın ipine sarılın. Hatırlayın, siz birbirinizin bir zaman can düşmanıydınız. Ateş uçurumunun kenarındaydınız. Allah'ın lütfuyla Allah sizi oradan kurtardı. Hasımlar hısım oldu, ağyar yar oldu, düşman dost oldu. Değerli kardeşlerim, bugün aynı zamanda dua gecesi. Kur'an iki duanın arasında yer alıyor. Başta Fatiha-i Şerif, sonunda da Muavvizeteyn sureleri. Kul mâ yâbe'u bikum rabbi levlâ duâikum. De ki ey peygamberin, duanız olmayaydı Rabbim sizi nideydi. Adem peygamber şöyle dua ediyordu. Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Affetmezsen, lütfetmezsen ebedi ziyanda kalanlardan oluruz ya Rab. Yunus peygamber ne diyor? La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka hak mabut yoktur. Ben nefsine zulmetmiş zalimlerden biriyim. Böyle demeyeydi, karanlıklar içinde kalıp gitmişti. Ve kezalike nuncil müminin. İşte bunun gibi gecenin karanlığı, denizin dalgası, balığın karnı, iç içe üç tane karanlıktan aydınlığa kavuşturduk. İşte onun gibi müminleri de aydınlığa kavuştururuz. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin yarıdır, yardımcısıdır. Onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Diyanet dergisinde okudum. Bir hanım diyor ki böbrek hastasıyım. İki alternatif görülüyor. Bu diyaliz de yetmeyecek, genç yaşta öleceğim. İki, Amerika'da trafik kazası olacak.
Birisi ölecek ve onun böbreği alınacak, İstanbul'a getirilecek, ben de Ankara'ya getirilecek, ben de Ankara'ya çağrılacağım ve o böbrek bana takılacak ameliyatla, uyum sağlarsa yaşayacağım. Mutlu bir hayatım devam ediyor. Fezkuruni ezkurkum, kullarım siz beni dua ile anın, ben duanızı kabul ile. Siz beni tevbe ile anın, ben sizi bağışlamakla. Her Ramazan gecesi ilahi devletin memurları elâ min müstağfirin fağfirele, af dileyen var mı? Affedelim. Dua eden var mı? İcabet edelim. Bir sıkıntıya giriftar olup da kurtuluş isteyen var mı? Afiyet verelim. Musa aleyhisselam çölde gidiyor milletiyle birlikte. Susuzluktan yanıyorlar. Asasını sert taşa vuruyor. 12 pınar sert taştan pınar fışkırıyor. Zekeriya peygamber 90 yaşında, 100 yaşında, hanımı da 90 yaşında. Ak saçlı, 100 yaşlı peygamber ne diyor? Ya Rabbi sana duadan hiç ümidimi kesmedi. Zekeriya peygamber, Ya Rab ben ne istedim de sen vermedin. Saçlarım tutuştu, başımda siyah bir tel kalmadı, kemiklerim zayıfladı, yaşım ilerledi. Eşim de gençliğinde de doğum yapmamış bir kadın. Ya Rabbi şimdi senden bir şey istiyorum. Bana salih, senin razı olacağın bir oğul evladı ver. Allah Allah, fiziki şartlar hiç de uygun değil. Cenab-ı Hak, ya Zekeriya inna nübeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Ya Zekeriya, Yahya adında bir oğul evladı ile seni müjdeliyoruz. Aziz davetliler, Alanya'ya gitmiştim. Bakın, Alanya'da 3 esnafın bana anlattığı olay. Alanya'nın orman köylerinden biri bu üç esnafı davet ediyor. Bizim oraya gelin de diyor, sizinle ceylan avı yapalım. Gittik diyorlar. Geceleyin ne tavşan ne ceylan avlayamadık. Vakit geç oldu arkadaş, dönelim dedik. Köylü de biraz utanır gibi oldu. Hem davet ettik hem de bir şey avlayamadık. Arkadaşlar müsaade ederseniz ben bir keçi satın alayım. Onu keseyim, onun butlarını götürün. Hanımlarınıza karşı ayıp olmasın. Ya o gecenin altında arkadaş sen keçiyi nereden bulacaksın? Ya siz acele etmeyin, ne olur. Burada her evde keçi olur. Ben kimseyi rahatsız etmem. Işığı yanan bir evin ziline basarım. Ha şu evin ışığı yanıyor. Ziline basıyor, adam çıkıyor. Arkadaş keçin var mı? Var.
Satar mısın? Satarım. Peki biz kesemeyiz, sen kesme işinde yapan mı? Yaparım. Peki al parayı getir, keçiyi kesmeye başlıyor ama hışkırık da başlıyor. Ya arkadaş, gecenin altında bu hışkırığın manası ne ya? Ne için ağlıyorsun sen? Yani keçiyi mi çok severdin, parayı mı az buldun? Hayır, hayır. Ne keçiden geçememe, ne parayı az bulma değil. Benim oğlum önümüzdeki sabah asker ocağına gidecek. Oğlanın cebine harçlık koyamadım. Borç aradım, bulamadım. Bu keçiyi dün pazara çıkardım, ucuzunda pahalısında değilim. Ne verseler vereceğim ama fiyat veren olmadı. Gecenin bu saatinde ışığımın yanmasının sebebi uyuyamıyordum. Hep dua ediyordum, ya Rabbi şu biricik oğlumun yanında beni mahcup etme, bana bir kapı aç ya Rabbi. Gecenin altında ceylan avı bahanesiyle Alanya'dan Allah sizi benim kapıma getirdi de bu hıçkırıkların sebebi o. Aziz Safranbolular, Akdeniz'de şu anda 18 ülkenin savaş gemisi dolaşıp duruyor. Güzel ülkemizde yüzyıllar boyu kaderde kederde bir ve beraber olan insanımızı biri birine hasım, biri birine düşman gibi durmadan entrikaları devam ediyor. Yani Van'da birinin tırnağı kanasa o bizim yüreğimizi kanatırdı. Nitekim geçen yılki depremin hepimizin yüreğini yaralayıp ülkenin her tarafı seferber olduğu gibi, o yarayı sarmak için seferber olduğu gibi, gerçek bu olduğu halde elin oğlu öyle fitneler çıkarmak istiyor. Yüce Rabbimizin lütfuna, rahmetine ne kadar muhtacız. Sevgili Peygamberimiz bakın, Ebu Cehil tarafı 1000 kişi. Peygamberimizinki ne kadar? 313 kişi zırha bürünmüş. Bir taraftan zırha bürünüyor, bir taraftan da yaşlı gözlerle sabaha kadar böyle mübarek kollarında kaldırıyor. Ya Rab sen yardım etmezsen şu bir avuç Müslüman hezimete uğrarsa sana kimler kulluk edecek? Ve 313 kişi 1000 Ebu Cehil ordusuna galip geldi. Bizim merhum Akif Çanakkale ile Bedir'i kıyaslarken ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlı idi der.
Aziz Safranbolular, ben de işte bu gecede ne muhteşem bir tablo meydana getirdiniz. Vecd içerisinde camilerimizde teravih namazı kılındı. Sanki Safranbolu geniş, mutlu bir aile. Şu tablo bana onu gösteriyor. Duamızın kabul olabilmesi için, Allah ve Resulünün hatırı için herkes sağındaki solundakiyle lütfen ayağa kalksınlar, bir helallaşsınlar, kucaklaşsınlar, sonra duaya geçelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın. Sana hamdolsun. Bizi minare gölgesinde, ezan ülkesinde dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun. Sana hamdolsun. Bizi bir Ramazan-ı Şerife daha yetiştirdin. Sana hamdolsun. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yenilemek istiyoruz. Lütfunla kereminle bizi kabul eyle. Sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Kur'an'a hadim millet eyle. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Daha önceki Ramazanlarda hayatta olup da şimdi aralarımızda bulunamayıp huzuruna varmış olan cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Taksiratlarını mağfur, sayilerini meşkur eyle. El açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk, iş yerlerine başarılar ihsan eyle. Ya mücibet davat, şehidimizin kanından rengini alan şu bayrağı gönderlerimizden indirme.
Şu mübarek bayrağın rengini solmeyle, fitnelerden, fesatlardan, nifaklardan, kazalardan, belalardan şu mübarek milleti hıfz-ı emanında eyle. Sıhhat ve afiyetle bayrağımızın gölgesinde nice Ramazanlara, nice bayramlara, eninde sonunda da cennet ve cemalullah bayramına yetişebilmeyi lütfeyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, Ya Mücibed Davat, Ya Mutiyel Mes'ulat, darda olanlara genişlik, sıkıntıda olanlara ferahlık, hastalara şifalar, borçlulara edalar lütfeyle. Ya Erhamer Rahimin, toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme ya Rab. Sevgili Peygamberimiz arş-ı azamın altına varıp da Ya Rab senden nefsimi istemiyorum, ciğerparem gözüm nurum, Hazreti Hasan'la Hüseyin'i istemiyorum, ümmetimi istiyorum diyerek yapacağı şefaatten bizlere hisseyab eyle ya Rab. Sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma ya Rab. Rızıklarımızı helal ve bol olarak ihsan eyle. Ve bunca nimet muvacehesinde de sana karşı şükran görevini yapabilmeyi ihsan eyle. Ya mücibet davat, sen bütün yerde gökte olan varlıkların sahibi olan Mevla ve denizde nehir akıtan, dikende gül bitiren, kuru topraklara can veren Mevla, bizim gönüllerimizi de sevginle, muhabbetinle meşbu eyle. İtaatı sevdir, isyandan nefret ettir. Aralarımıza kin girdirme, kan girdirme, nifak girdirme. Sana giden iman caddesinde ayaklarımızı sabit kadem eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin. Zor şartlar altında vatan bekçiliği görevini ifa eden kahraman askerlerimizi, emniyet güçlerimizi sekinetinle ve melekler ordunla teyit eyle. Onları her türlü şakavetten, hıyanetten hıfz-ı emanında eyle. Ya Erhamer Rahimin, şu konuda da dua edilse de şu insanlar amin deseydi diye gönlünden geçen cümle kardeşlerimizi korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa Ra salavat.
İmamül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed Müşteba ra salavat. Azameti hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Ey Allah'ın Resulü, salat sana, selam sana. Varlıkların bir tanesi, gelmişin ve geleceğin bir tanesi sana. Hayırların fethi, şerlerin def'i, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha.
Hocamızı göndermeden önce Ahmet Karalı hocamızı da sahneye davet ediyorum. Safranbolu hatırası olması ümidiyle hazırlamış olduğumuz hediyeleri sunmak için Belediye Başkanımız Necdet Aksoy'u da sahneye davet ediyorum.
Televizyon programında masanın üzerine sermeniz için arkadaşlar hazırlamışlar.
Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Yarın akşam Mehmet Göçin sanatçımız burada olacaktır. Katılımlarınızı bekliyoruz.